Antalya'mızın değerine değer katan ikinci Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivalimize öncelikle hoş geldiniz. Kentimize gastronomi alanında hak ettiği değeri kazandırmak için geçen yıl ilgili gerçekleştirmiştik. Bir gastronomi şehri olabilmenin ne kadar önemli olduğunu her birimiz çok iyi biliyoruz.
Her sene farklı bir temayla yörenin ve bölgenin sahip olduğu temaları bu festivalin içine monte ederek her yıl kendini yenileyerek ve geliştirerek devam etmesini sağlamak istiyoruz. Yörük mutfağı da buranın tabii en önemli değeri aslında.
İkinci Antalya Gastronomi Fuarı'nın Antalya'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Antalya'nın Türk kültürünün en rafine ve en somut olarak ortaya çıktığı unsur olan mutfağıyla belki Antalya bu işin amiral gemisi olması gerekiyordu ve o boşluğu Büyükşehir Belediye Başkanımız kıymetli Sayın Muhittin Böcek iki yıl önce doldurmuş ve bu çok değerli, çok güzel festivali Antalya'ya kazandırmış. Kendisine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Gayet keyifli bir açılış yaptık. Bu tip organizasyonlar geliştikçe büyür.
Gidilecek uzun mesafeli yollar atılacak ilk adımla başlar. Attı. Sayın Başkanımız da ekibiyle birlikte bu işin hakkını veriyor. Biz de bu güzelliğin yanında bir nebze olsun destek vermeye geldik.
Bütün bunlar aslında Antalya'nın yarınki gastronomi serüveninin ilk adımları olarak görüyorum.
Antalya için çok önemli bir ihtiyacı karşılamış ve zenginlik katmış oldu bu festivalde. Tebrik ediyoruz Antalya yönetimini.
Özellikle bu ikinci festival çok keyifli olmuş. Gayet enerjisi yüksek.
Böyle festivaller açıkçası ülkenin gastronomisi açısından çok önemli, çok değerli.
Benim duyduğumdan ve basından takip ettiğimden daha büyük ve daha profesyonel bir organizasyon olduğunu gördüm. Bu sene siz Yörük Mutfağı tanıtırken burada olmak da benim için ayrıca keyifli oldu.
Doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün Türkiye'nin mutfaklarını tatma fırsatımız oldu. Çok mutluyuz. Diğer günlerde farklı etkinlikler olacakmış. Can atıyoruz görmek için.
Muhittin Böcek bizim favorilerimizden yani. Çok iyi başkan.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Umarım sürekli devam eder. Ben her sene gelirim.
Antalya için çalışıyoruz.